Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Abdullah Gül Üniversitesi'nin düzenlediği TÜBİTAK yarışmaları hakkında bilgi vermek istiyorum. Abdullah Gül Üniversitesi, TÜBİTAK tarafından yüksek öğretimde öğrenim gören öğrencilerin hazırladıkları projeleri ödüllendiriyor. Bu kapsamda 2014 yılında 2241B Sanayi Odaklı Lisans Bitirme Proje Yarışması, 2238 Üniversite Girişimcilik ve Yenilikçilik Yarışması, 2242 Yazılım Projeleri Yarışmaları düzenleniyor. Yarışmalar Ocak, Şubat ve Mart aylarında başvuruların alınmasıyla başlayacak olup 25 Haziran'da yapılacak ödül töreniyle son buluyor. Katılan tüm arkadaşlara şimdiden başarılar. Abdullah Gül Üniversitesi TÜBİTAK yarışmaları ile ilgili daha detaylı bilgi alabilmek için agu.edu.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.